on Psikolojik Film Tavsiyesi bir. Hayat Güzeldir, bin dokuz yüz doksan yedi. Bu film, İkinci Dünya Savaşı sırasında ailesini korumak için şaka ve mizahla dolu bir gerçekçilik öyküsü anlatır. Acı dolu bir dönemde bile insanın umudu ve sevgisi üzerine odaklanır. iki. Mutluluğu Yakala, iki bin altı, Chris Gardner'ın gerçek yaşam hikayesine dayanan bu film, zorluklara rağmen umudu ve azmi kaybetmeyen bir adamın hikayesini anlatır. İnsanın gücünü ve kararlılığını vurgular. üç. Angela'nın Külleri, bin dokuz yüz doksan dokuz, adlı bir filmdir. Film, Frank McCourt'un aynı adlı otobiyografik romanına dayanmaktadır. Hikaye, Frank McCourt adındaki bir çocuğun büyüme hikayesini anlatır. Frank, bin dokuz yüz otuzlarda İrlanda'da büyürken, alkollü bir babaya ve zorlu bir fakirlik içinde yaşayan bir aileye sahiptir. Ailesi, ekonomik sıkıntılar, sağlık sorunları ve çeşitli trajedilerle mücadele eder. dört. Siyah, iki bin beş. Film, doğuştan görme ve işitme engelli olan bir genç adam olan Michel McNeilly'nin gerçek hayat hikayesini anlatmaktadır. Michel, bir kazada ailesini kaybederek sağır ve dilsiz hale gelmiştir. Ancak, öğretmeni Debraj Sahai, Amitabh Bachchan tarafından keşfedilir ve ona iletişim becerilerini yeniden kazanma ve dünya ile etkileşim kurma fırsatı verilir. beş. Dingin Savaşçı, iki bin altı, filmi, iki bin altı yılında yönetmen Victor Salva tarafından çekilen bir drama filmidir. Film, Dan Millman'in aynı adlı otobiyografik romanına dayanmaktadır. Hikaye, genç bir sporcu olan Dan Millman'in hayatını anlatır. Dan, olimpiyat sporcuları arasına girmeyi hedefleyen bir turnuva jimnastikçisidir. Ancak, bir gece motosiklet kazası geçirerek kariyeri tehlikeye girer. altı. Sol Ayağım, bin dokuz yüz seksen dokuz, filmi, Jim Sheridan tarafından yönetilen bir biyografik drama filmidir. Film, Christy Brown adındaki gerçek bir kişinin hayatını anlatır. Christy Brown, İrlandalı bir yazardır ve doğuştan felçli olarak sadece sol ayağını kullanabilmektedir. Hikaye, Christy Brown'un çocukluğundan yetişkinliğine kadar olan yaşamını takip eder. Film, Christy'nin ailesiyle ve toplumla olan ilişkilerini, sanata olan ilgisini ve zorluklarla dolu hayatını anlatır. yedi. Her Çocuk Özeldir, iki bin yedi, filmi, iki bin yedi yılında Hindistan'da çekilmiş ve Amir Khan tarafından yönetilen bir drama filmidir. Film, disleksi, okuma ve yazma güçlüğü ile mücadele eden bir çocuğun hikayesini anlatır. sekiz. Pi'nin Yaşamı, iki bin on iki yılında A N G Lee tarafından yönetilen ve Yann Martel'in aynı adlı romanından uyarlanan bir macera drama filmidir. Film, Hintli bir genç olan Pi Patel'in hayatta kalma mücadelesini anlatır.
dokuz. The Shawshank Redemption, bin dokuz yüz doksan dört, bu film, hapishane koşullarında dostluğun, umudun ve insanın içsel gücünün önemini anlatır. İzleyiciye umutlu bir mesaj sunar. on. The Secret Life of Walter Mitty, iki bin on üç, bu film, hayal gücüyle dolu bir yaşamın peşinden koşan bir adamın hikayesini anlatır. Macera dolu bir yolculukla birlikte, izleyiciye cesaret ve kendi potansiyelimizi keşfetme fikri sunar.